Merhabalar sevgili arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. E, sıralama tahminleri istiyorsunuz. Kaçta kapatır, hukuktur, tıptır, veterinerliktir vesaire. E, bu işi yapmayı sevmiyorum aslında arkadaşlar ama e, çok soran oluyor. O yüzden ben kendi tahminlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın tekrar söylüyorum, tahmin. Ben dedim diye öyle olacak anlamına gelmez. E, geçen yıl hukukta neler oldu e, biliyorsunuz. E, ben kendi yorumumu söyleyeceğim sizlere. E, belki benim dediğim çıkacak, belki daha iyi olacak, belki daha kötü olacak. Burasını e, hep birlikte göreceğiz. Şimdi e, tıpla başlıyorum. Sayısalın trend bölümlerinden aldım. Daha sonra mühendislikler, e, öğretmenlikler, e, eşit ağırlık bölümleri, bunları da e, sizlere tahminlerimi paylaşacağım. Daha da önemlisi, yani benim daha çok sevdiğim, dediğim gibi bu tahmin işlerini pek sevmiyorum. Çünkü birilerinin umudu kırılıyor, birileri umutlanmış oluyor. Ee, sizlere meslek tanıtımlarını yapacağım. Yani hangi bölümlerin önü açık, hangi bölümlerde iş imkanı fazla gibi. Aklınıza gelebilecek bütün soruların cevapları bu kanalda olacak. Abone olup bildirimleri açarsanız kafanız rahat olacaktır. Şimdi gelelim tıp. Ne olur hocam? Tıpta e, bildiğiniz gibi Kafkas Üniversitesi en düşük sıralama devlette iki, e, yirmi iki bin ve genel anlamda da tıpta e, sıralamalarda bir kötüleşme. Yani kötüleşme derken e, sıralamaların ileriye doğru gittiğini görüyoruz. Yani on dokuz binden yirmi iki bine kadar çıkmış. E, bu genel anlamda da diğer fakültelerde de bu şekilde. E, kontenjan artırımı var. Bu yılda yine yüzde beşlik bir artırım oldu. Bunun da etkisi var. E, bence Türkiye'deki e, sağlık çalışanlarının memnuniyetsizliğinin de etkisi var. E, sonuçta o kadar yıl az değil. altı yıl tıp, dört yıl uzmanlık desek on sene. E, on sene sonunda adam akıllı para kazanmaya başlayacaksın. Ona da adam akıllı denirse tabii ki. Yani bu nedenle yine tıpta benim tahminimi söylüyorum size arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Ben dedim böyle olacak değil. Ben kahin değilim, Nostradamus değilim. E, yani tıpta yine sıralamalarda, şunu şöyle büyüteyim. Yani yirmi dört bin, yirmi dört bin beş yüz belki, yani çok büyük sürpriz olursa da hani yirmi beşe, yani düşük bir ihtimal ama yirmi dört beş yüzü göreceğini düşünüyorum ben e, tıp sıralamalarda. Yani yirmi dört bin garanti olur da yirmi dört bin beş yüze de düşeceğini e, düşünüyorum. Eczacılıkta e, ne olur hocam? Eczacılıkta da yine aynı şekilde e, her taraf eczane doldu, iş imkanı azaldı gibi bir, bir algı var. Yani ona da talep yıldan yıla azalıyor sevgili arkadaşlar. Onda da e, kırk dokuz bin beş yüz Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi kırk dokuz bin beş yüzde kapatmış en düşük sıralaması geçen yıl. Yani onda da e, tahminimce elli üç belki de elli dört binleri görebiliriz. E, diş hekimliği, diş hekimliği de aynı kaderi paylaşıyor tıp gibi.
E, onda da e, devlet hastanelerinde artık hani atanma, doktorlar kadar atanma e, şansı yok. Ya da atansalar da yani çalışma şartlarından dolayı pek tercih edilmiyor. Sıralamalarında bir gerileme söz konusu. E, Kafkas Üniversitesi geçen yıl otuz altı bin en düşük sıralamayla alan üniversite. E, hep görüyorsunuz bakın yıldan yıla geriye gitmiş. Yine aynı şekilde dişte de bir üç binlik, yani belki otuz dokuz, hani hatta kırkı gibi bile e, zorlayabileceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlar devlette. Evet, hemşirelik, hemşirelikte de tersi durum söz konusu. Hemşireliğe de talep artıyor yıldan yıla. Çünkü atanmaları daha fazla. Ee, yani nite, e, puanına göre, puanına göre atanma olasılığı daha yüksek olan bölümlerden. Yani hemşirelikte daha geriye gidiş olur mu? Yani iki yüz beş binin altına iner mi? Çok zannetmiyorum. Çok zannetmiyorum. Yine bu seviyelerde kapatacaktır diye düşünüyorum hemşireliği arkadaşlar. E, veterinerlikte de e, sıralamalarında düşüş var. Yani son yıllarda talep daha fazla artmış, sıralamaları gerilemiş bakın. E, son en düşük sıralaması olan veterinerlikten diğer dört tanesine bakarsanız hepsi de yıldan yıla gerilediğini görüyoruz sıralamaların. Ya bu yıl içinde en son yüz elli yedi binle kapatmış Siirt Üniversitesi. Yani o seviyelere yakın olacağını düşünüyorum. Yani veterinerlikte de yani bir tık geriye gidebilir belki. Yani yüz elli iki bine belki düşebilir. Ama e, daha ileri gitmez. Ebelik, ebelik de yine hemşirelik gibi o da sıralamaları geriye doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. E, en düşük Kafkas Üniversitesi iki yüz yirmi dokuz binle kapatmış geçen yıl sıralama olarak. Yine bu seviyelere yakın kapatacağını düşünüyorum. Yani belki de hani iki yüz yirmi binlere, yirmi beş binlere de düşebilir. Ama daha ileriye gitmez. Evet, mimarlık, mimarlık otoban gibi sevgili arkadaşlar. iki yüz elli bine kadar yolu var. E zaten birçok üniversite dolmadı mimarlıkta. E, yani sıralaması iki yüz elli bine kadar olanların hepsi mimarlığı kazanır çok rahat. Onu da söyleyelim. Diğer bölümler de gelecek. Dediğim gibi bakın bunlar benim tahminlerim. Ben böyle dedim diye böyle olacak anlamına gelmiyor. Ha diyorlar ki hocam bu yıl sıralamalar kötü geldi. Kötü geldi de e sonuçta birileri on bininci oldu, birileri beş bininci oldu, birileri yirmi bininci oldu. Yani olanlar var. İşte onlar için diyoruz. Ha ileriki bölümlerde yani bunlar kafa bölümler. Yani iki yüz bine kadar olan bölümler. Hani ya da üç yüz bine kadar. İlerlerde yani daha düşük puanlarda asıl çadır karışacak. Yani asıl karışıklık orada olacak. Onları da sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. E, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.